Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz arkadaşlar? Oyun oynamıyoruz. Bugün CapCut'tan nasıl edit yapılır? Yani ben bugün 5 tane edit yolladım. Bayağı abonem arttı. Yani bunun için arkadaşlar şimdi Google'dan şuraya giriyorsunuz. Ay yanlışlıkla. Fenerbahçe. Ben mesela bugün Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş fotoğrafları yaptım. Şimdi fotoğraflar kısmına giriyorsunuz. Şurada. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimde düzenleye basıyorum. Ondan sonra arkadaşlar kırpa basıyoruz. Kırpa bastıktan sonra böyle yaptık. Şimdi buraya kaydete basıyorsun. Arkadaşlar iPhone'da falan bunlar değişik oluyor. Şimdi Fenerbahçe bir tane şuraya aldım. Şimdi şuraya da girdim. Buradan aldım, şuraya verdim. Arkadaşlar biraz zor burası. Ben yapamıyordum. Ama alıştım. Edit yapmak bana göre kolay. Tamam. Şimdi şuraya geldik. Kırp. Şunu da şöyle yaptık. Kaydete bastık. Düzenleye bastık. Şimdi kırpa basıyoruz. Kırpa bastık. Şura yaptık. Şimdi şuraya geldik. Ben arkadaşlar bu arada Beşiktaşlıyım. Ama 3 takımı da seviyorum arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Kaydete bastık. Tekrar. Beşiktaş kaldı. Üf. Ay arkadaşlar. Düzenle. Arkadaşlar bugünler editler fazla olacak. Edit en çok fazlası gelmesi gereken şeylerden bir tanesi. Neden? Çünkü çok fazla izleniyor. İzlenmesi beni mutlu etti bayağı.
<clears throat> Arkadaşlar bir günde Discord'dan Dark Player'la konuşup oyun oynayabiliriz sizlerle birlikte. Ama bir iki hafta ya da yazda oynarız. Neden? Çünkü sınav başlıyor. Telaş. Telaş yapıyoruz arkadaşlar. Sınav başlıyor. Ama arkadaşlar sınavlarıma neden çalışıyorum? Yani ortaokul güzel geçsin diye, daha da hazırlıklı olayım diye okumak istiyorum. Okumak bana göre güzel bir şey. Ben seviyorum okumayı. Kaydete bastık. Arkadaşlar arka planda görseniz öyle bir şeyim ki boğazım tıkandı ki su içemedim hiç. Şimdi CapCut'a giriyorsunuz. CapCut. Ama İngilizcesi CapCut. Fotoğraflara bastınız. Şimdi ilk önce Beşiktaş'tan başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, bekleyin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptım. Bunun sesini de yapacağım. Şuradan ses 32 saniye mi? Çok fazla. Arkadaşlar şimdi yaptığımızda şöyle oluyor. Böyle oluyor. Arkadaşlar çok saniye olmuş. Şunları bir saniyeye getirelim. Ya da 2 saniyeye mi getirelim? 2 saniyeye getirelim. 2 saniyeye getirdik. Bunu da 2 saniyeye getirelim. Getirdik. Şimdi burada 3 saniye olsun. Bunu da 2 saniyeye getirdik. Bunu da 2 saniyeye getirelim. Getirdik. Bunu da 2 saniyeye getirelim. Getirdik. Bunu da getirdik. Bunu da getireceğiz. Oo, ne fotoğraf yapmışız. Depolama alanım doldu. Depolama alanı.
Bu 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 bu. Arkadaşlar, şimdi şu aralara ben şey efektten şey koyacağım arkadaşlar. Slide ya da şey arkadaşlar. Ben efektlerden şey yapacağım. Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar efektlere tekrar girdim. Bulut. Buraya da 5 saniye yaptık. 5,5 saniye. 0,5 bulut. Şimdi şunu efektlerden bulut yaptık tekrar. Ondan sonra efektlere tekrar girdik. Elim yoruldu. Şuraya tekrar girdik. Arkadaşlar çizgili olan yerler. Çizgili olan yerlerden yapıyorum onları. Şu çizgili olan, bakın çizgiye geldiğimde hemen şu oluyor. Burası değişmiş. Burası efektlerden bulut. Burası bulut. Efekt bulut. Bulut. Bunu ekledik arkadaşlar. Şimdi buraya engeller, ay, efektten engeller. Tamam, engeller yaptık. Şimdi arkadaşlar sesi çok şey oldu. Çok bakın. Durdu. Şimdi bunların hepsi çok güzel oldu. Şimdi aktarıyoruz. Aktarıyoruz, aktarıyoruz arkadaşlar. Dışarı aktarılıyor.
90, 93, 90, 99 bitti. Şimdi bittiye basıyoruz. Videomuz tam oldu. Arkadaşlar ben bunu şeyde yapmıştım bakın. Bunu güzel yapmış mıyım? Yeni yaptım bunu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yine kaydettim ya. Üf. Şimdi YouTube'a giriyorsunuz. Bu videoyu da ekleyeceğim. YouTube'a girdikten sonra şu alt kısımda oluştur yeri var. Şimdi ben kısa video oluşturmak istediğim için 60 saniye getirdim. Arkadaşlar gösterecektim az kalsın kendime. Ama göstermeyeceğim. Gösterdim arkadaşlar biraz. Ama bakın kapattım. Orayı şey arkadaşlar kapatırım zaten. Bitti. Şimdi çok güzel yapmadık mı? İşleniyor. Çok susadım. Hemen videoyu bitirmek istiyorum da su içmek istiyorum. Bakın. Ben bunu yemez miyim? Yerim. Sanki gelmem ama yemem. Ya, şimdi şuraya bastık. Şuraya metinde Beşiktaş Galatasaray. Bekle, öyle yazmayacağız. Alta girdiğimizde Galatasaray. Ay Fener yazdım. Fener. Bahçe.
Kardeştir. Şimdi bunu siyah yazdığımızda çok kötü oldu. Şimdi bu bitti. Yaptık. Sonrakine gittiğimizde olmamış. Tamam, sonrakine bastık. Şimdi Beşiktaş, ay Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, kardeştir. Tamam. Şimdi kısa videoyu yükle dediğimizde burada yüklendi. Aa, 9 GB'mış. Şimdi ben bunları seviyorum. Arkadaşlar şu videoyu bir izletmek istiyorum.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çak kardeşim.
Arkadaşlar ben Sempatiko'yu seviyorum. Arkadaşlar çok komik videolar çekiyor. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.